Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. El emru minen nakısi. Nakıs olan fiillerden emri hazırın yapılışı. Vel emru minha, vel emru emri hazır minha nakıs olan fiillerden. Nakıs fiil neydi? Lamül fiili illet harfi olan. İllet harfi yani ya vav'dur ya ya'dır. Çünkü elif olarak görsek de o elif ya vav'dan ya ya'dan gelmedir. Bir fiilin kök harfi kesinlikle elif olamaz. Ya eğer illet harfi varsa içine ya vav'dur ya ya'dır. Eğer elif olarak görsek o elif illa ya vav'dan ya ya'dan gelmedir. Yani bu ecvefte de öyleydi. Nakısta da aynı şekildedir. Mesela kale, kale'de de o elif aslında vav ya'dan gelmeydi. Aynı şekilde mesela uğzu, mesela gerçi bu vav'dır ama mesela misal olarak mazide gaza diyorsun, gaza. O elif aslında vav'dır. Gaza ve bu şekilde aslında raci ettiğimiz zaman aslı ya vav'dır ya ya'dır. Dolayısıyla lamül fiili vav ya da ya olan bir fiilin veyahut da elif olan bir fiilin emri hazırı nasıl yapılır? Diyor ki şu şekildedir. Uğzu, uğzuva, uğzu, uğzi, uğzi, uğzuva, uğzune şeklindedir. Burada fiili muzarehten zaten emri hazır yaptığımız için bunları tek tek asıllarından inşallah Teala yapalım. Tagzu mesela müfred müzekker muhatap içindir. Burada emri hazır yaparken nasıl yapıyorduk? T'yi kaldırıyorduk. T'yi kaldırıyorsunuz. Gaynle başlanmaz çünkü sakin harf ile başlamak caiz değildir. Ondan dolayı hemze vaslı meksure getiriyoruz. Hemze vaslı meksure aslında meksur iken aynı fiil dameli olduğu için onun hatırı için damaya çeviriyorsun. U şeklinde oluyor. U, zu. U, zu şeklinde oldu. Gördüğünüz gibi bu lamül fiildir. Lamül fiil de nedir? Sakindir. Dolayısıyla emri hazır da meczum fiiller gibi kabul edildiği için siz burada cezme olarak, yani nasıl ki fiil muzari cezme edildiği zaman cezme alameti eğer sonda hareke varsa hareke düşerdi. Eğer nakıs fiil ise, lefif ise lamül fiil düşerdi. Aynı şekilde burada da aynen meczum şeklinde getireceğiz. Dolayısıyla bu uzunun sonunda hareke olmadığı için, çünkü gördüğünüz gibi o sakindir. Uğzu diyorsun. Bu vav'u da cezme alameti olarak nasıl fiil muzari meczumken hasfediyordu. Emri hazırda hasfediyoruz. Ve bu şekilde emir nasıl oldu? Uğzu şeklinde oldu.
Uğzu. Uğzu mebniyun ala hasfil lam mil fiili. Lamil fiilin hasfi üzerine mebnidir. Yani burada mebni ne üzerinedir? Lamil fiilin gidişi üzerine mebnidir. Tagzuvani'de nasıl yapacağız? Tagzuvani'de t'yi kaldırıyoruz. Gene hemze getiriyorsun. Tabi aynı fil damlalı olduğu için bu zeyn aynı fildir ya. Aynı filin damasından dolayı hemzeyi de damlalı yapıyorsun. Ne oluyor? Uğzu va. Tabi müzare cezme olduğu zaman nun düşüyor ya. Burada da nun düşürüyorsun. Ne oldu? Uğzuva oldu. Uğzuva. Burada bir de yazalım. Uğzuva oldu. Tagzune nasıl olacak? Uğzu şeklinde yapacağız. Gene bu tayı kaldıracaksın. Ne olacak? Uğzu ne? Ama cezmede de nun düşüyor. Ne oluyor? Uğzu. Bu elif de elif farkı olarak getiriyoruz buraya. Cem zeker vav olduğu belli olsun diye. Uğzu oldu. Tagzine'de nasıl yapacağız? Gene aynı şekilde T'yi kaldırıyorsun. Hemze getiriyorsun çünkü faal fiil sakindir. Ne oldu? Uğ zi. Bu nunu da düşürüyorsun çünkü i'rab alameti olan nunlar düşer. Ne oldu? Uğzi oldu. Uğzi. Tagzuvani zaten az önce yaptığımız gibi. Tagzune'de de bu tagzune fiili muzari cem'enes muhatabı olduğu için mebnidir. Sonu değişmez hiçbir zaman çünkü hep diyoruz ya bu nun faildir. Zamirdir yani. Evet. Sadece emri hazır yaparken t'yi kaldırıyorsun. Ne oluyor? Uğzune oluyor. Uğzune oluyor. Yani bu fiil muzari cemze müennes muhataba mebni olduğu için gene bu uzu sükun ile mebnidir. Nun faildir. Buradaki vav ne oluyordu? Buradaki vav lamül fiildir. Bunun faildir. Zamiri zaten burada yazmışız. Evet. Ve irmi dersi nakıs fiilde. İrmi de bu da nereden geliyor? Termiden geliyor. Termi. Hemze vası meksure getirdin. T'yi kaldırdıktan sonra irmi oldu. Lamül fiili hasfettin. İrmi oldu. İrmiya termiyaniden geliyor. İrmu termune'den geliyor. T'yi kaldırdın. Hemze vası meksure getirdin. Emri hazır zaten en başta Okumuştuk o şekilde olduğunu. İrmune nunu düşürdün, irmi oldu. İrmi termineden geliyor. Termine. T'yi kaldırdın, hemze vası meksure getirdin. İrmine, nunu kaldırdın, irmi oldu. İrmiya termiyaneden, irmine termineden getiriyorsun. T'yi kaldırdın. Ondan sonra son zaten değişmez çünkü cem'enes muhatabadır. Ve varda yani aslında mesela irde olarak o olmasa bu şekilde okuyacağız. İrda tardadan geliyor. Tarda. Tarda. T'yi kaldırdın, hemze getirdin. İrda. Meczum olması için yani nasıl ki fiil muzari meczumdu. Bundan da aynı şekilde meczumiyet muamelesi yapıyorsun. Sondaki lamül fiili hasfettin. İrda oldu. İrdaya tardayani'den geliyor. Tardayan t'yi kaldırdın. Nunu düşürdün. İrdaya oldu. İrdav tardavne'den geliyor. Tardavne. Tardavne sonunda nunu düşürdün. Ne oldu? İrda oldu. Başta da tabii ki hemze-i vası meksure getirdin. Ta'yı hasfettikten sonra. İrdey tardayne'den geliyor. Tardayne müfred müennes muhatabadır ya. T'yi kaldırdın. İrdeyne nunu düşürdün. İrdey. Bu ya nedir? Zamirdir. Müfred müennes muhataba zamiridir. İrdaya tardayan da geliyor. İrdeyne tardayneden geliyor. Diyor ki feiza her ne zaman edhalte aleyhi nune tekidi, bu nakıs olan fiillerden yapılmış olan emri hazır sonuna nuni tekidi getirdiğin zaman feiza edhalte aleyhi nune tekidi e'atte lamel mahzufete, hasfedilmiş olan o lamel fiili sen geri getireceksin müfretlerde. Fakulte sen diyeceksin uğzu venne. Halbuki nuni tekid olmadan uğzuydu. Şimdi nuni tekid geldi. Nuni tekidden birinci harf nedir? Sakindir. Ondan dolayı bu vav geri geliyor. Uğzuvenne şeklinde oluyor. Çünkü eğer böyle yapmazsak uğzun ne olacak? Cem müzekkerle karışacak. Uğzuvenne, uğzuvanni gene vav zaten tesnilerde vardı. Uğzunne burada zamir olan vav düşüyor. Çünkü makablindeki dame ona delalet ediyor. Bu dame giden cem zeker vavuna delalet ediyor. Çünkü mesela uğzuydu. Uğzu, uğzu neden, tagzu neden gelmişti? Tagzu neden? Fakat nuni tekit gelince haliyle bu vav ile nun arasında iltikai sakin oldu. Vav'u hasfettik. Fakat hasf olmasına rağmen orada bir vav olduğu biliniyor. Niye? Çünkü aynı fiil olan zeynin damesi o giden vava delalet ediyor. Uğzinne. Burada mesela uğzinne. Orada da mesela ya vardı. Ya neydi? Müfred müennes muhataba zamiriydi. O ya ile sakin olan ya ile bu iki nundan birincisi sakindir. İkisi arasında iltikai sakin oldu. Ya'yı hasfettik. Çünkü ya delalet edecek bir kesre var. Uğzuvanni zaten Vav duruyor. Uğzuva, uğzu nanni. Bu da cemenes muhataba. Uğzu nanni şeklinde söylüyoruz. Ve irmiyenne mesela irmiydi. Emri hazır irmi ya düşmüştü. Nun tekit gelince irmiyenne oldu. İrmiyanni zaten tesnide de önceden düşmemişti. İrmunne neydi aslı? İrmunneydi. Orada bir vav var. Cem müzekker muhataba zamiri. Vav gitti. Niye? Çünkü mimin daması ona delalet ediyor. İrminne nasıl da aslı? İrminneydi. Yayı hasfettik. Niye? Çünkü mimin kesresi ona delalet ediyor. İrmiyanni ya olduğu gibi duruyor. İrminanni bu da cemenes muhataba. Var dayan yani. Irdeydi mesela emri hazır. İrde. Nuni tekit gelince ki bunun tekit pekiştirme edatı giden lamül fil geri geldi. Tabii ki ırda şeklinde elif olarak değil, asıl olan ya olarak geldi. Çünkü hareke alması gerekir ki onunla bunun arasında iltikai sakine lazım gelmesin. Yani sen şu durumda hasfedersen bu yayı nasıl hasfedersin? Elife kalbirsin. Elifle nun arasında iltikai sakine olacak. Elifi hasfetsen zaman gene en başa dönmüş olursun. Ondan dolayı elif olarak değil de elifi aslına götürüyoruz. Ya şeklinde okuyoruz. Çünkü fethali olması gerekir. Vardayenne. İrdayanni gene zaten tesnide düşmemişti. İrdavunne. Burada da vav düşmüyor. Çünkü biz başta da söylemiştik. Vav ve ya'nın makabli eğer meftuh ise vav ya düşmez. Yani emri hazır yaparken nun tekit getirdiğimizde vav ve ya, yani vav cem müzekker vavı, ya da nedir? Müfred müennes muhataba zamiri. Sen burada hasfedemezsin. Çünkü hasfetsen bu vav'ı vava delalet edecek bir alamet yoktur. Çünkü vav'ın cinsinden olan hareke nedir? Dammedir. Vav'dan önce ne yoktur? Damme yoktur. Dadın fethesi vardır. Misal olarak mesela irdavdi. Eğer siz şöyle okusanız irdavne şeklinde okusanız vav ile nun-i tekit arasında iltikai sakin nun tekit iki tanedir ya. Nun tekidi müstakalede iki nun var. Birinci nun sakin ise harekelidir. Yani bu fetha ikinci nunun fethesidir. İrdavunne. Bak önce nun sakin sonra ikinci nun harekeli olarak okuyoruz. Birinci nun sakin. Bu vav da sakin. Vav'ı hasfetsek ne olacak? İrden ne olacak? İrden ne olacak? Haliyle burada cem müzekker olduğu bilinmeyecek. Vav'ın da gittiği bilinmeyecek. Niye? Çünkü irdenne dediğimiz zaman vav'a delalet edecek bir karine yoktur. Öncesinde bir hareke yoktur. Ondan dolayı mecburen vava kendi cinsinden bir hareke veriyoruz ki o da nedir? Damedir. İrdavunne diyorsun. Mesela irdayinne. Halbuki mesela müfred menez muhatabada irminne diyebiliyordun. Niye? Çünkü ona delalet edecek bir hareke vardı. Mesela uğzinne dedik mesela. İrminne diyebiliyorsun mesela.
İrminne. Niye? Çünkü burada ya gitse de kese delalet eder. O zünne'de mesela irmunne'de de vav gitse bu mimin daması delalet edebilecek. Ama burada vav gitse vava delalet edecek bir harf yoktur. Ondan dolayı vav kalıyor. Yine de gene ya kalıyor. Çünkü ya'nın cinsinde onun hareke nedir? Kesredir. Ya'dan bir önceki harfle dadın kesresi yok ki. Fethesi vardır. Fethe ya'ya delalet etmez. Kesre delalet edecek. Ondan dolayı mesela diyelim ki ya'ya hareke vermeden önceki hal şu şekilde: İrdayne. Hem ya sakin hem nun tekid sakin. Nun tekidin birinci harfi, birinci nun sakin. O dolayısıyla mecburen ya'ya ne veriyoruz? Kesre veriyoruz ki kaybolmasın. İrdeyinne, irdayani, irdeynanni şeklinde yapıyoruz. Bir de bunun nuni hafifesi de getirsen mesela ne diyeceksiniz? En baştan uğzuvan, uğzun, uğzin, irmiyen, irmun, irmin, irdeyen, irdavun, irdeyin şeklinde okuyacağız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin en nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecmain.